Korkuyor.
Gel annesi gel.
Bir rahat ettirmedin diyor.
Ne yapıyorsun sen?
Geri de koyamıyor.
<laughs> Yakalandın.
Ne yapıyorsun sen?
Yakalandım.
Cezalı.
Ne yapıyorsun?
Elleri hemen kelepçeye takacağız gel.
Niye boşaltıyorsun sen çekmeceleri?
Artık cezalı bu çocuk.
Dur, mimik oynatmayın gülmesin.
Niye çekmeceleri boşaltıyorsun?
Aç aç, belki geri koyacak.
Çekmece açabilir ki. Gel al. Koy hadi koy çabuk çabuk anlamasınlar koy. Daha da bir şey çıkartmasın da.
Koy onları yerine. Hayır.
Çorabın eşini arıyor bak.
Ne yapıyorsun?
Annesi. Gel bu çocuğu al buradan.
Şşş. Ne yapıyorsun? Ne? Bırak onu. Bırak onu oraya. Kızıyorum, bırak onu oraya. Bırak onu.
Çok ayıp, çok ayıp.
Biri kızınca birinin suratına bakıyor.
Kapat orayı.
Aa, ama artık olmaz. Hadi bakalım. Koy bunları.
Niye Benimkileri elletiyorsun ama kendininkine gelince.
Hadi bakalım bunları da koy. Kapatıyoruz artık. Uslu çocuk oldu ya.
Hayır.
Bir üst katı da, bir üst katı da açalım.
Mehmet hayır.
<laughs> Tırmanma tahtası gibi. Ne?
Sıkıştır parmaklarını, sıkıştır.
Küçücük parmaklarım var zaten. Her yere giriyor. Attım yakala.